Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün hep birlikte semizotu turşusu yapacağız. Semizotlarımı yıkadım, ayıkladım, küçük küçük doğradım. Yabani semizotu benim semizotlarım bahçeden. Kırmızı kırmızı tamamen güneşte yetiştiler. Semizotumu bir kenara alıyorum. Şimdi kavanozumu sıcak sudan geçireceğim. Biraz sıcak su ekliyorum. Daha sonra sirkemde kullanacağım kalanını. Kapağım sıfır kapak. İkisi de yıkanmış. Kavanozum da kapağı da sıcak suyla şu şekilde bir önce çalkalıyorum. Bir bez yardımıyla tutmam daha iyi olacak. Evet. Kavanozumuzu sıcak sudan geçirdik. Hem kapağı sağlam oturup oturmadığını fark ediyoruz bu şekilde. Hem de temizlemiş oluyoruz. Turşuda sarımsağın sınırı yoktur. Herkes istediği kadar koyabilir. Bir dişle de turşu yapılabilir. Ben bir baş kullanıyorum. Bir kısmını tabanına koyuyorum sarımsağımın. Bu arada tuzumuzu koyalım. Eriye dursun. 1 litrelik kavanoza bir tatlı kaşığı kaya tuzu kullanıyorum. Erimesi için sıcak su ekliyorum üzerine. Karıştırıyorum. Bu bir kenarda erirken biz semizotlarımızı dolduralım. Limonum var. Dilimlenmiş. Bir kısmını tabanına atıyorum. Şimdi semizotlarımı kavanozuma yerleştiriyorum. Semizotları yine ablamın yayladaki yazlığının bahçesinden. Ablacığım çok teşekkür ediyorum. Senin semizotları turşu oluyorlar. İnşallah hep birlikte yiyeceğiz bunu. Yine arasına birkaç tane limon koyuyorum. Yine birkaç tane sarımsağımdan da araya ekliyorum. Aldığı kadar tepeleme kavanozuma yerleştiriyorum. Evet, bu kadar basit.
Semizotu turşumuzu yapmak. Evet. Bütün semizotlarımı aldırdım. Şimdi kalan sarımsaklarımı da üzerine koyuyorum. Limonlarımı da koyuyorum üzerine. Limon çok güzel bir aroma veriyor bu semizotu turşusunda. Tabii ki zorunlu değiliz. Varsa koyabiliriz limonumuz. İleride limon da koyacağız diye bir şartımız yok. Aromasından faydalanmak için bir dal defne yaprağı koyuyorum. Hatta iki dal koyalım. Yine birkaç tane tane karabiber ekliyorum. Tuzumuz da biraz eridi. Şimdi sirkemi ekliyorum. Bu sirke benim kendi evde yaptığım elma sirkesi. Geçen yıldan kavanozuma dolduruyorum. Biz turşuyu tuzu az koyuyorum. Suyuyla birlikte tüketiyoruz. Kavanozumun 3'te 1'ini sirkeyle doldurmuş oldum. Tuzum da eridi. Tuzlu suyumu da döküyorum. Yine kalan üzerine de sıcak su ekliyorum. Şöyle bir bastırıyoruz. Şimdiden turşu gibi, mis gibi koktu. En üzerine de bir miktar zeytinyağı ekliyorum. Kavanozumun bu ağız kısmını şöyle bir ıslaklığını ya da bir şeyler yapıştıysa alması için siliyorum. Kavanozumuzun kapağını sıkıca kapatıyoruz. Önce geri sonra ileri yaparak sıkıca kapattık. Turşu suyumuzun alt üst karışması için ters yüz yapıyoruz. Hem vakum yapmış oluyor. Çekti içerisine zaten.
Evet. Tekrar kontrol ediyoruz kapağımızı. Turşumuz hazır. Semizotu turşusu diğer turşular gibi uzun süre dışarıda saklanabilen bir turşu değil. Ya olduktan sonra açınca buzdolabında saklamak gerekiyor. Ve 15-20 gün içerisinde kısa sürede tüketmek gerekiyor. Onun için böyle küçük küçük kavanozlara yapmak daha faydalı. Benim önceden yapıp azaltıp küçük kavanoza aktardığım turşum var. Semizotu turşum. Ondan bir miktar çıkarmak istiyorum. Bu bir haftalık bir turşu. Çok güzel oldu. Yedik. Bu kadar kaldı. Ben de onu küçük bir kaba alarak alt kısmında limonlar da var. Limonlardan da almak istiyorum. Bu şekilde suyundan da döküyorum ben. Suyuyla birlikte tüketiyoruz. Semizotu turşumuz hazır. Yapıp deneyeceklere kolay gelsin. Afiyet olsun. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler.